Herkese merhabalar arkadaşlar. Ruby Charon Düşük Level Farm serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. En son bıraktığım yerden tekrar devam ediyorum. Son olarak size neler düşürdüm, neler çıkarttım göstereyim. yedi adet dolunay kılıcı çıkardık. En yüksek yirmi iki ortalamalı dolunay çıktı. beş parça ölümcül plaka. Bunların hiçbir değeri yok aslında. Artı basmalar elimize geçerse bunları da lonca demircisinde basmaya çalışırız. Pazarımda da toplamda yirmi dört M satış olmuş. Parayı da üzerime alıyorum. Şimdi bu yetmiş M ile gerekli artı basma itemlerini alacağım. Pazardan çekeceğim. E, bu sefer lonca demircisinde denemeyi düşünüyorum. Gerekli eşyaları, artı basma itemlerini alıp geliyorum arkadaşlar. Lonca demircisinde buluşalım. Bütün artı basma malzemelerini aldım geldim. kırk M kırk beş M civarında para gitti. Ay ışığı sandıklarını altı M'e kurmuştum. dört M'e çektim hızlı bir şekilde satılması için. Çünkü paramız çıkışmayacaktı. O yüzden öyle bir durum oldu. Artı altıya kadar getireceğim. Umarım üzerimizdeki para yeter. yediye denemesini de birlikte yaparız. Çok da güzel geçmedi açıkçası. Birlikte yediye denemesini yapalım. Artı yediler kaç M'den gidiyor bilmiyorum şu anda. Biz basalım. Daha sonra pazara bakarız. İlkini aldık, çok iyi. İkincisini aldık, harika. sekize denemeyeceğim bunları. yedide bırakacağım. O şekilde pazar atacağım. Üçüncü yandı. Dördüncü de geçti. Çok güzel. altıda beş yapabildik. Hepsini pazar atacağım. Harcadığımız bütün yaptığımız masrafları zaten bu zırhlardan çıkarırız. Şimdi lonca silahçısı bulup üzerimdeki dolunayları artı dokuza deneyeceğim direkt. Paramız yettiği kadar atacağım yukarı. dokuza kadar denemesini yapacağım. Lonca silahçısını buldum. Dolunayları üste atacağım. yedi sekiz katmanında gelirim. Birlikte basarız. Bütün dolunayları bastım. Toplamda altı tane dolunay geçti. Bir tane G B'yi alabildik. yedi sekize birlikte deneyeceğiz. Hemen seri bir şekilde yediye atayım. İlkini aldık. İkincisini deniyorum. İkincisi de geldi. Güzel. Güzel ilerliyoruz şu anda. Üçüncüsünü attım. Üçüncü de geldi. Dördüncü de yedi oldu. Paramız da bayağı azaldı. otuz M para kaldı. Beşinci artı yediyi aldım bu arada. Seri şekilde bozmadan devam edelim. Fire vermeden hepsi artı yediye geçti. Harika tabii ki bu bizim için. sekize deniyorum ilkini. İlki yandı. Büyük ihtimal hepsini sekize yakacak şimdi. Evet. Bu senaryoyu bir yerden hatırlıyorum ben. <laughs> Hepsini yakıyor şu anda da yani enteresan bir şekilde. Bir tane sekiz verseydin çok iyi. sekiz. En azından bir tane dokuz deneyebileceğiz. İkincisini de verdi. sekiz güzel. Üçüncü de verir misin? Harika. Dördüncüyü de ver. Dört tane deneme yapalım. Çok güzel. Dört tane sekiz elde ettim şimdi buradan. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar şimdi. Artı zırhların da malzemesini alıp bunları da sekiz dokuza deneyeceğim. En azından bir tane geçse bile buradan bir iki won kar ederiz. Dolunay kılıçlarını da dokuza basacağım bu zırhları denedikten sonra. Artı basma malzemelerini alıp geliyorum. İlk olarak dolunayları dokuza deneyeceğim. Daha sonra da zırh ustasını bulup onları da dokuza deneyeceğiz. Zırhlar için de gerekli malzemeleri aldım. Şimdi dolunayları tek tek deniyorum. İlkini denedim. İlkini aldık, çok güzel. Buradan bir kırk kırk elli civarında bir para geldi. İkincisini deniyorum. İkincisi yandı maalesef. Bir tane daha geçerse verdiğimiz bütün paraları alıyorum. Maalesef yandı. Hadi sen de geç.
Bir tane artı dokuz dolunay kılıcı alabildim buradan. Yaptığımız masraflar çıktı. Şimdi gidip zırhları seri bir şekilde basalım. Burada geri dönüşüm atmıştım. Ama yüzüğü kullanamıyorum on sekiz level'da. Attım diye hatırlıyorum. Şöyle bakayım şöyle üzerime. Maalesef oraya atmamışım. Zırhları da artı dokuza deneyeceğim. İnşallah buradan da birkaç tane artı dokuz zırh alırız. Paramızı ikiye katlarız. Eğer geçmezse tabii ki de zarar. yirmi otuz M zarar etmiş olacağız. Ama ben inanıyorum buradan en azından bir tane zırh gelecek. Zırhçıya geldim dostlarım. En azından bir dokuz alalım bir tane. üç dört günlük emekler çöpe gider. İlkini atıyorum. sekiz oldu, güzel. İkinciyi attım. İkincisi yandı. Üçüncüsü de yandı. Dört de yandı. İstediğim gibi gitmedi şu anda. İki tane artı sekiz geçirebildik. Şansımız yaver giderse ikisini de dokuz alırız ama ben inanıyorum ki buradan en azından bir tane dokuz alacağım. Vurdum. Evet, çok güzel geçti. Zararımız yok şu anda. Ölümcülle geçerse paramızı bir buçuk katına katlayacağız. Bir tane karınca aslan takımı, bir tane de artı dokuz dolunay elde ettik. Bunları gidip pazara ekleyelim. İlk önce fiyatlarına bakalım. Ne kadar bir kar elde etmişiz. Ne kadar masraf yaptık. Ne kadar kar elde ettik. Sizleri pazar alanında bilgilendireceğim. Arkadaşlar geldim pazar alanına. Fiyatlara bakın şöyle. Karınca aslan takımının fiyatı bir won. bir won'dan atarız pazara. Dolunay kılıcının maalesef fiyatı umduğum gibi değilmiş. Çok komik bir rakamlara satılıyor. Gördüğünüz gibi dokuz buçuk M'den. Yani yaptığımız masrafa bile değmedi. Buradan kar ettik mi? Ortalama yirmi otuz M civarında bir karım var. Elimizde en azından artı basmalar kaldı. Bunlarla da daha sonra zırh denemesi yaparız. Ee, arkadaşlar pasta N P C'sinden birkaç tane pasta dönüştürdüm. Toplamda on yedi tane pasta oldu. üç saatlik e, tecrübe yüzüğü var. Biraz level kasacağım. En azından otuz level'a kadar kasmak istiyorum karakterimi. Daha sonra Yangpi çölünde, Soğan Dağı'nda biraz metin farmlamaya çalışacağım. Karakterin de iç itemlerini kuvvetlendirmek istiyorum. Pazarımdaki itemler satılırsa biraz takviye yapacağım. Şimdi karakteri ikinci köye getirdim. dokuz günlük bir otomatik av sürem var arkadaşlar. Karakteri burada bırakacağım. Biraz level kassın kendi başına. Potlarını, iksirlerini otomatik ava dizdim. Pastayı da basacağım şimdi. Pastayı da bastım. Tecrübe yüzüğünü taktım. yüzde üç yüzlük bir eks oranıyla burada kasılsın karakterimiz. otuz level'a kadar kasacağım. Daha sonra dediğim gibi metin farmına yavaş yavaş başlayacağız. Biraz para kasmamız lazım. Artı basmalarda e, zayıf kalıyor açıkçası. Çok fazla bir geliri olmuyor. E, yüksek level metinlerde biraz B K taş kasmaya çalışacağız. Vadide, Soğan Dağı'nda, Yaklı Çölü'nde metin kovalayacağım arkadaşlar. Karakterim burada kassın. Biraz level alsın. En azından otuz otuz beş level aralığında yapayım karakteri. Daha sonra dediğim gibi sağlam farmlara başlayalım. Max kasacağım seviyede kırk iki level olur. Daha üstüne gitmem zaten. İleride elli beş, daha sonra elli beşten sonra da duruma göre bakarız. Karakterimizi ona göre geliştiririz. Tabii ki paramız olduğu sürece her şekilde kasarız karakteri. Devam edelim. Üzerimde bilgelik iksiri vardı. Onu da bastım. yüzde dört yüz eksi ile kasıyoruz şu anda. Arkadaşlar karakteri otuz beş level yaptım. Dün basmış olduğum artı dokuz ölümcül plaka satılmış bir won'dan. Üzerimize çekelim bu parayı şimdi. on beş yirmi tane metin kestim ikinci köyde. İçerisinden çıkan B K'ları da depoya kaldırdım.
Üzerimde yer olmadığı için. İkinci köyde metin farmına devam ediyorum. bir iki saat takılacağım. Çıkarmış olduğum itemleri de tekrar pazara kuracağım. Şu an bana acil para lazım. Premium dükkanımın da bir gün on iki saati kalmış. Kasmış olduğum paralarla Epon alıp premium dükkanı da uzatmam gerekiyor maalesef. İki tane keskinlik B K almıştım ben. Onu okuyacağım. Büyülü keskinliğimi M iki yapmak için. Geçerse tabii ki güzel olur. Karakterin ilk keskinlik B K'sını okuyorum. M iki oldu. Bir tane münzevi tavsiyem vardı. Onunla da okuyor mu bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Münzevi tavsiyesini okudum. B K'yı okumuyor şekilde. Tabii kötü ruh kağıdı olması lazım onun içinde. Neyse, kötü ruh kağıdı bulursak onu da okuruz. Bu arada küçük kutsama event'ı vardı. beş tane düşürdüm. Bir daha önceki bölümde de bir tane düşürmüştüm. Toplamda altı tane küçük kutsama var. Bunu da ezik level altı yedi sekli item bulursak bu kutsamaları da değerlendiririz. Devam edelim. otuz dört level zırhlarını topluyorum. Artı basma malzemelerimiz duruyor depoda. Onları da değerlendiririz. Artı dokuza yine bir deneme yaparız. Arkadaşlar üzerimdeki bir won'u bozdurdum geldim. Yanımda seyyar satıcı N P C'si var. Bu N P C'de bildiğiniz üzere evlilik için gerekli olan gelinlik ve smokin satılıyor. Bir de buket satılıyor tabii ki bunun yanında. Şimdi birkaç tane smokin ve gelinlik alacağım. Bunları pazara elli M bir won aralığında pazar atacağım. Ana karakterimde gelinlik ve smokin atmıştım geçenlerde, bir won'dan satıldı. O yüzden ben birkaç tane gelinlik ve smokin çekeceğim elli M'e kadar. Pazara atacağım. Bakalım sizlerle birlikte sonucu göreceğiz. Satılacak mı satılmayacak mı? En azından bunu denemiş olacağız. Bu videodan sonra da çoğu kişi bu taktiği deneyecektir eğer güzel sonuç alırsak tabii ki. Smokinleri ve gelinlikleri çekiyorum üzerime. Paramızın yarısını alıyoruz şimdi. Pazarımızda atıp deneyeceğiz. Yanına da birkaç tane şöyle buket alalım yüz K'dan. Envanterinde yer yok dedi. Kodları atalım. Bazı C H'lerde seyyar satıcı e, görünmüyor. Bunun bir süresi mi var bilmiyorum. Ki de belirli aralıklarla farklı C H'lerde spawn oluyordur. Toplamda şu şekilde dokuz tane gelinlik, altı tane de smokin aldım. Bunları dediğim gibi pazara atacağım. Belki satılır. En azından denemiş olacağız yani. Arkadaşlar almış olduğum gelinlik ve smokinleri pazara attım. Düşürmüş olduğum B K'ları, taşları da pazara ekledim. Smokinlikler ve gelinlikler satılırsa buradan güzel bir kar elde edeceğiz. Tabii ki bunun satılması uzun sürebilir. En azından birkaç tane satılsa bile bizim işimizi görecektir. Artı dokuz dolunay hala bekliyor pazarda bu arada. Kalan itemlerimiz bu şekilde. Geri kalan itemlerimiz satılmıştı zaten. altmış yedi param kaldı. Onunla da birkaç item falan almaya çalışacağım H P'li. Çünkü karakterimiz metin keserken biraz dayanamıyor. Ölüyor. O yüzden ufak tefek itemler almaya çalışacağım. Düşük level tabii ki. Devam edelim. Arkadaşlar dehşet skillim on yedide master olmamıştı. O yüzden birkaç tane dehşet unutkanlık kitabı aldım. on yedide master yapacağız bunu da. İlkini bastım. Başarısız oldu. İkincisini deniyorum. İkincisinde de başarısız oldu. Birkaç tane daha toplayalım. Dehşeti M bir yapalım. Daha sonra üzerimizde bulunan dehşet B K'sı ile M iki yapmaya çalışacağım. Bir tane abonoz bilezik buldum. bir buçuk K H P'li. H P yenilemesi var. E, kendi efsunundan H P yenilemesi var. Bu bizim işimizi görecektir. on M'den alıyorum arkadaşlar. bir buçuk K H P'li gayet uygun fiyata aldık. Hayırlı olsun. Bir tane item buldum. Bütün parayı şimdi bu iteme vereceğim. Altın kolye artı beş şeklinde elli M'den. E, sebebi ise ok savunması mevcut bu kolyede. Kendi efsunundan ok savunması mevcut. Ok savunması düşük haritalarda, Yangbu çölünde, dayanıklılık metninde, otuz beşlik kıskançlık metninde e, çok etkisi var.
Ok savunmasından dolayı. Bu kolyeyi alacağım. beş efsun değişmelik. Elimize efsun geçerse event'tan falan düşürürsek bu efsunu atarız. Kutsama kağıdıyla da bunu yükseltmeye çalışırım. Alacağım, hayırlı olsun beş efsun ellemden. Bütün paramızı da böylelikle bitirmiş olduk. dörtten paramız kaldı. Elime kutsama geçtiği takdirde de bu itemi en azından yedi sekize basmaya çalışacağım. Dehşet becerisini M iki yapabildim. Almış olduğum altın kolyeyi de artı yediye bastım. Biraz kutsama kağıdı vardı Nesne Market'te. Onları indirdim. Yeşil iksiri vesaire de indirdim üzerimize. İki becerimiz de M iki oldu. Yavaş yavaş bu becerileri de ilerleteceğiz. Pazarda yine ufak bir satış olmuş. Onu da göstereyim sizlere. Satışlar güzel devam ediyor. Kastığımız B K'lar, taşlar yavaş yavaş satılıyor. Ben satıldıkça üzerimde mevcut olan eşyaları tekrardan pazara ekliyorum. Bu şekilde paramızı kasmaya devam ediyoruz. Yavaş yavaş da işlemlerimizi tamamlayacağız. Son durumdan sizlere kısaca bahsedeyim. Bir süre otuz beş level'da kalacağız. Pazarımda yirmi üç emlik satış olmuş. Bu parayı üzerime çekiyorum. Dün almış olduğum smokin ve gelinliklerden hiçbiri satılmamış. Taşlar, B K'ların bir kısmı pazarda hala bekliyor. Birkaç tane item satılmış bir gün boyunca. Piyasa bir duraksadı. İtemler, e, itemlerin satışı yavaşladı. Bu arada biyolog vermeye de başlayacağım. Biraz gidip Ork Vadisi'nde ork dişi düşürmeye çalışacağım. Pazardan çekmeyeceğim. E, bu arada e, maden işine de girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Cennet, elmas, bakır cevherleri kolay satılan madenler. Güzel piyasası var. Bunları da kovalayacağız. Bilginiz olsun. Devam edelim. Ortalama bir bir buçuk saat metin farmı yaptım arkadaşlar. Bu sırada da Efsun event'ı vardı. Bağlı Efsun event'ı vardı. dört adet düşürebildim. Pazardan almış olduğum altın kolyeye de bu Efsunları deneyeceğim. İstediğim bir bir buçuk K civarında bir H P gelmesi. on ok gelse de durabiliriz. Eğer H P gelmezse, sadece on ok gelirse yine durabiliriz. Ok savunması bizim için şu anda gerekli. Kestiğim metinlerin çoğunda zaten ok savunması iş yapıyor. İlkini atıyorum. Bir K H P, beş S P absorbe, H P üretimi otuz üç kritik geldi. Şimdilik dursun. Bence gayet başarılı ilk Efsun'a göre. Bir K H P, üç kritik, H P üretimi de var. Güzel. Kullanırız şimdi. Diğer Efsunları da başka bir item aldığımızda ona deneriz. Bu arada arkadaşlar premium dükkanımın süresi bitmiş. Ee, ne yazık ki gelinlik smokin işi pek fazla tutmadı gibi. Ama fazla da durmadı pazarımda. Bunları yeni bir pazar oluşturup, yan karakterde bir pazar oluşturup o pazarda kurmayı düşünüyorum. Tabii ki premium dükkan şeklinde kurmayacağım pazarı. Sadece kaşmir paketiyle bir tane yan karakter açıp A F K şeklinde pazarı kuracağım. O şekilde satmaya çalışacağız. Çünkü üzerimde fazla bir yang miktarı yok. Premium dükkanı alamayacağım maalesef şu an için. Von'umuz, yangımız olduğu zaman offline pazar çekip o şekilde pazarımı kurarım. Yan karakterimle pazarımı oluşturdum. Gelinlikleri yirmi beş M'den, smokinleri yirmi beş M'den kurdum pazara. Düşürmüş olduğum B K'ları da bir M beş M arası attım pazara. Düşürmüş olduğum en değerli B K, hava kılıcı ve kutsama B K'yı da bu fiyatlardan attım. Üzerimizdeki taşları da üç yüz elli dört yüz K bandında pazara ekledim. Gördüğünüz gibi premium dükkanı yok karakterde. Burada satmaya çalışacağız. Umarım oluştururken oyundan atmaz. Atmadı, güzel. Satışlarımız burada devam etsin. Üzerimiz item dolarsa bir karakter daha oluşturup pazar kurmayı düşünüyorum dostlarım. Devam edelim. Arkadaşlar sekiz M'den R sıfır bir tane Yin Yang zırhı buldum. iki K H P, iki D H P absorbesi var. Bu zırhı alacağım. Artı denemesini kutsama kağıdıyla yapmayı düşünüyorum. sekiz M'den çektim üzerime. En azından sekiz dokuz yapabilirsek karakter için güzel bir iç item olabilir. Nesne marketimde birkaç tane kutsama olacak. İlk olarak taşlarını ekleyeceğim. Artı dört taşlarını, daha sonra da artısını basmaya çalışacağım. Umarım basabiliriz kolay bir şekilde. Devam. on tane kutsama kağıdı aldım dokuz buçuk M'den. yedi tane de envanterimde mevcuttu. Toplamda on yedi tane kutsamayla deneme yapacağım. Artısını yükselteceğim. Bir tane de beşgen kalkan aldım. Bunu da basmaya çalışırım. Artı basma malzemelerini alayım arkadaşlar. Daha sonra denemesini yapacağım. Arkadaşlar e, zırhıma artı dört taşlarını ekledim. Bütün paramı yedi. iki yüz elli k para kaldı. Artı dört yaptık. İdareten takabilirim. Üzerimdeki zırhla aynı defansa sahip şu anda. Aslında artısını biraz yükseltebiliriz. Fazla da para istemiyor. İki tane değerli taşım var üzerimde. Şöyle artı beşe deneyeyim. Güzel. Artı beş yaptım. Blok ve savunma taşı ekledim. Oklardan korunma taşı ekleyecektim. Fiyatları biraz pahalı geldi. O yüzden savuşturma ve savunma taşı ucuz. Fazla da yormadı. beş M para <laughs> falan gitti. Bütün paramızı aldı. Önceki videomda da artı basma itemlerim kalmıştı. Onları da üzerime alıyorum şimdi. Biraz deneme yapacağız. Artı yedi ölümcül plakan da varmış depomda. Bak şimdi gördüm daha. Neyse biz denememizi yapalım. Artı altıya deniyorum şimdi. Güzel. Artı altı oldu. Tek de yedi verirsen daha fazla zorlamam. Yandı tabii ki, geçmez. Tekrar artı altıya deniyorum. Güzel. Son yüz altmış k param kaldı. yedi ver. Uğraştırma beni. Güzel. yedi yaptım arkadaşlar. Şimdilik kullanacağım yedi şeklinde. Karakterimiz de gayet güzel oldu bu arada. Daha sonra sekiz dokuza basacağım. Karakterin savunması da iki yüz otuz beşe çıktı. Kalkanı şu an basamayacağım. Beşgen kalkanı. Buna da artırma atmaya çalışacağım. Elime event'tan arttırma düşürürsek bu kalkanı da yedi yapıp daha sonra da üzerimizdeki nesne efsunlarıyla değiştireceğiz. Şimdi fazla malzemeleri de depomuza kaldıralım. Daha sonra bunlar bize lazım olacak. sekiz tane de kutsamam kalmış. Bunu da depoya atayım. Başka gerekli olmayan eşyaları depoya kaldırayım ben en iyisi. Kutsamaları da kaldıralım. Başka ne var? Kazma dursun. Maden kazmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi biyolog Çingram'ın yanına geldim. Karakterimin ilk görevleri geçelim. Başlangıç seviyesinde verdiği biyolog görevleri tabii ki yapmamıştık onları. İlk ork dişini veriyorum. Çürümüş dedi. Sağlık olsun. Karakter B K'larımı da okuyayım. Keskinlik ve dehşet B K'm da hazır. İlk olarak dehşet B K'yı okuyacağım. Geçti. Bir yetenek sonra M üç olacak dehşetim. Keskinliğin daha süresi gelmemiş. Onu da ilerleyen zamanlarda okurum. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar gelip izlediyseniz sizlere teşekkürü bir borç bilirim. Daha güzel içeriklerle, daha güzel videolarla görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir beğeni, bir abone bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.